Sıkışması ne amına koyayım ya.
Kalp sıkışması.
Yel girmiş yel.
Kas sıkışıyor.
E, tam olarak nasıl oluyor canım? Bir ufak bir info versene.
Yani şöyle.
Kemal.
<laughs>
<laughs>
Şöyle dün bu chat bana dedi ya abi kolunu öyle oynatma, tersi hareketler yapma, belan sikilir.
Evet.
Bak ben hemşireyim, ben hemşireyim, ben hemşerinim diyen bile oldu bak o kadar gönül bağıyla birlikte.
Oo.
Aynen öyle, o, o kadar gönül bağıyla birlikte bir öğüt vermeye çalıştı adamlar. Ben bunları dinlemedim. Ben elimi havaya kaldırmacalar, şov yapmacalar, breakdance bile yaparım demeceler. Baba ben bilgisayardan kalktım, bir de kolumu çarptım şu amına kodumun kapısıyla bir gece bir tartışma yaşadık. Ee, bir de bir kolumu da çarptım. Ondan sonra ulan yatayım dedim. Sabaha karşı yani bir, bir, bir saat falan da böyle bir gitti yani, bir kestirdim hafiften. Sabaha karşı burası kas katı Ebo. Sen buraya oynatama.
Benim sadece kafamda bir soru. Sen evde kapıya çarptığını söyledin değil mi? Yanlış anlamadıysam.
He.
Senin evinde kapı var mı amına koyayım? Saray gibi yerde yaşamıyor musun ya?
Ya amına koyayım
Açık
Doğru kanka
kapısız
alan değil mi
harbi.
ev mi olur Allah Allah.
burası?
Kapı var her şeyde.
Hiç mi yalan bulamadın oğlum? Bu en kötüsü değil miydi?
Lan odada kapı var ya, kapısız mı açılacak kanka? Seninkinde yok ama seninkinin zaten görüşü belli. <laughs>
Orospu çocuğu.
Ebo'nun evi emlakçı orospu çocuğu ya.
İnsan Allahsızsın.
Seninkinin olayı belli, anladın mı? Senin vermek mi istediğim mesajı ben anlıyorum o evi görünce.
Benim
<laughs>
Ee,
Ebo'nun evi tam şey gibi mi?
ee,
Kocam böyle sikebiliyor mu seni ha?
Bak oğlum yapma adama.
Gel bakayım buraya bir.
Adama bire bak bundan dolayı şey değiştiriyor.
bu ev değil ya. Ben, ben yaptım mı kanka? Bak ben bunu hiç yapmadım.
Kanka arka plan değiştirip duruyor.
Yapmadım.
Adama da ifşa evi falan dediniz ilkinde.
Ne diyorsun lan sen?
Yatak.
Kanka öyle Türk ifşa gibi evi.
Kanka baksana bir gel.
<laughs>
Şu an sonuncu yazsana kanka. Sonuncu halini bir açar mısın?
Kanka bu Eray
Ne açtı?
Bence
piçi bu
<laughs>
bence son halinde bir şey yok bro.
Eray piçi Ebo İstanbul'a taşınsın diye yapıyor.
Tamam. Bence Ebo sen bunlara sen bunlara
Gelsin oğlum, gelmesi lazım ya.
Bak bak.
kafayı yorma. Gerçekten şu an hiçbir sıkıntı yok, onu söyleyeyim. Harbiden diyorum.
Teşekkür ederim.
Her an arkadan kocası gelecekmiş gibi değil mi?
Ben sana
<laughs>
Ama şu eksik, e, şu eksik e, o, o kapı var ya hani orta şey var, geçit gibi bir yer var böyle üstten.
Ne diyorsun lan sen?
Evet.
Onun
Evet kanka.
Ne diyorsun lan sen?
onun sağına ve soluna oturan aslan heykelleri koyman lazım ki.
Evet. Aa ne kadar komik. Gel de beni güldür kendine müzisyen ya. Her gece şov yap. Amına koyayım ne kadar komik ya. Pezevenk'in evi var, iki günde bir, üç günde bir ev değiştiriyor pezevenk. Hiç azıcık izlenen yayıncının halinden soran yok. Biz ne kadar kazanıyorsun senin haberin var mı? Ben senin o kazandığın sayfadaki gelirin küsuratını kazanmadım. Amına koydum, benim ağzımı açtırma. Benim masaya
Ebo dur,
Bir
yatırtmayın salak
sıraya
şey diyeceğim ama
saçma.
gireceğiz oğlum Minecraft sayesinde, dur.
ama Ebo senin evin var. O ev senin, Kemal'in evi yok.
Doğru diyor.
Oha o ev senin mi? Sen var ya sen ne gizli, sen ne
Evi satın almadım şimdi yanlış anlaşılmasın. Dur hayır bak.
Oğlum cin bu cin, orospu çocuğu.
kirli çıkı bir dakika. Sen var ya senin evin var, benim evim yok oğlum bir tane.
Benim evim burası zaten.
Arkadan nedir portalı var dedi biri.
Benim evim burası. Bu bitti. Ev bu kadar amına koyayım.
Tamam da <laughs> almışsın oğlum, yapmışsın yatırımını.
Pezevenk evimde ne istiyorsun?
Ev almışsın kanka. Ee, böyle, böyle olmuyor.
<laughs>
Böyle olmuyor. Ben sana biraz müsaade etsin bir kendimi ifade edeyim.
Bir şey diyeceğim. Efeksiz daha komik oldu, ananı sikeyim. <laughs>
<laughs> Böyle olmuyor diyor.
Kısa bir anlatsam be kendimi. Çok kısa bir ifade edeyim be kardeşim kendimi.
Biri Kur'an kursu.
Hiçbir şey demeyeceğim başka.
Tamam tamam pardon.
Yok yok sen, sen,
Nedir portalı kanka, öyle değil. Çakmak yakıp gidecek orospu çocuğu.
sen anlat.
Hayır hayır söyle söyle.
<laughs> Söyle söyle söyle. Tamam.
O anlatsın baştan bir. Bu ekipte zaten konuşabilmek bile bir mesele amına koyayım.
Ya söyle söyle.
Ben anlamadım ki kimse birbirini dinlemiyor bile.
Kanka alışman lazım, alışman.
Kanka izin almayacağım, beklemeyeceğim konuşmak için. Kafana geleni söyleyeceksin amına koyayım.
Öz önce de sözünü böldü diyorlar kanka.
Ya sen Bro sen nezaketini dışarıda yine
Sen sözünü niye böldün?
Bak söylemeden Ali sözünü böldü mesela.
göster. Burada nezaket yok.
Burada yok.
Bak nasıl sustun amına koyayım.
Evet.
Orospu çocuğu gibi girdim.
<laughs>
Hani güzel örnekti kardeşim.
Güzel örnekti.
Güzel örnek.
Sevdim, güzel.
Ali'yi yetmişe geri çekeyim de yüzde dördün farkı bile belli oluyor amına koyayım. <laughs> Tamam.
Yok lan direkt çocuğa mute at amına koyayım, öyle olmadı.
Pezevengi var ya bir yüzde dört yüz vermeye bile gelmiyor, gördün mü? <laughs> Ananı sikecek burada. <laughs> Söyle kanka.
Oh.
Ne oluyor, ne oluyor? Ne oluyor?
Oğlum var ya bak. <laughs> Bu makara sektörünü seviyorum ya. Güzel güzel.
Bu makara sektörü güzel oldu ama kanka. Bir yenilik.
Bu harbiden güzel.
Vallahi bir yeni benim de hoşuma
Hayret Kemal,
Ben açıkla bu ev.
gidiyor.
benim Discord'dan çıkmamışsın amına koyayım. Ay, ne oldu?
Ne?
Neyden çıkmamışsın?
Benim Discord'dan çıkmamışsın diyorum hayret.
Eray'ım girdim artık kalıcı olarak. Bak ikinci sıraya da aldım, şurada duruyor.
He. Seni kayıt ettik bak, daha etmeyiz ha, banlarız amına koyayım abi.
Benim Discord nerede?
Geçen yine <laughs> geçen yine çıkmışım amına koyayım buna.
Piç.
Herhalde Ali seninkinden çıktım bu sefer.
<laughs> Kanka bu birinden çıkıyor sürekli ya.
Kanka full full şu D J'lere bak, benim burayı bir düzenlemem lazım ya.
Oğlum.
Her yer var, her yer.
Cave'den çık. Lan cave ne? Ha buldum. Tam gördüm orada.
Ama ne oluyor biliyor musun?
Abi buldum ortada ortada.
Neden oluyor? Ebom şimdi bilirsin. E, Ebom'la ünlenen bir yayıncı. Ee, bir eş dost mesela diyor ki D
Estağfurullah.
Ya
J'de gözük, sen de bir gel. Hani insanlar bir görsün.
Evet.
Belki bir şey olur bizim de falan. Ben de hepsine girmeye çalışıyorum.
Evet bir doğru doğru bir P R olur.
Hepsine girmeye çalışıyorum. Bir klasör yapacağım ama. Klasör yapacağım arkadaşlar.
Klasör.
Tamam. E olay ne ben anlamadım şimdi. Ne anlamamız gerekiyordu?
Ya ben mesela Eray'ın D J...
Kemal'in evi yok, senin evin var.
He ondaydık pardon, doğru. Benim evim yok, senin evin var mesela. Peki bu evi yayıncılıktan mı aldın? Yoksa önceden mi vardı?
Güzel güzel soru bak. Bu bayağı iyi soru. Ben şimdi insan gibi bir şey söylemek istiyorum. Bir müsaadeniz varsa onu anlatacaktım.
Tamam.
Şimdi senin evin kaç artı bir kardeşim? Bana bir söylesene.
Benim şu an güncel evim, küçülttüm evim üç buçuk artı bir.
Üç buçuk artı bir.
Küçük eve bak.
Ama üç artı bir var yani.
Nacizane.
Merdivenin bak bir saniye senin matematiğin kötüdür. Merdiven var ya, merdivenden çıkınca da üst katta üç tane oda var. Bir de aşağı inince de üç tane oda var?
<laughs> Hayır hayır.
üç artı bir demeyin.
Hayır, bu rezidans bildiğin düzlemesine şey gibi düşün.
Hangisini üçlü?
Hani Ee, Mersin şehri gibi düşün.
Home office, office.
Anladın mı? Denize karşı düzlemesine uzunlamasına yapılmış bir ev bu ev.
Tamamdır. Sen şimdi o, o kira muhabbetini sormayayım. Bu e, efendime söyleyeyim, bu küçücük bir ev burası. Şimdi sen kirayı veriyorsun.
Tamam. Tamam.
Sen büyük ihtimalle verdiğin bir aylık kiranla bu evden bir dört tane satın alırsın diye düşünüyorum ben sana.
<laughs> Hayır. Hayır.
Alırsın.
Hayır bence.
Hayır. Hayır. İnsanlara böyle duygu sömürüsü yapmayalım Kemal'cim.
Na, nasıl ya?
Burada gerçi insanlar gördük kanka her şeyi.
Tamam Kemal'cim, ben soruları ben sorayım mı?
Salak saçma triplere girmeyelim ya.
Metrekaren ne kadar Kemal'cim? Ben biliyorum, yalan söyleme.
üç yüze yakın.
He tamam. Evet, senin metrekaren.
Metrekare yok. E bu kadar. Amına koydum.
<laughs>
Sayıyorum bekle. Sayayım dur. Sayayım. Sayıyorum. Bekle.
Sayayım ne ya, metrekare sayayım ne?
Metre. <laughs> Sayılır oğlum, sayılır, hesaplar onu. Adım başısı kaç paraysa.
Yürüyor kanka evde.
Tamam işte adım başısı kaç paraysa. Ha şey kaç paraysa ne ya?
Kaç paraysa ne?
Orası da para yuvarladı amına koyayım.
Evi ben böyle hesaplıyorum ananı sikeyim.
Adım başı. Adım on bin dolar.
sekiz.
yirmi bin dolar.
Oğlum pezevenk benim adım başım para lan para. <laughs>
<chuckles>
Saatine yazıyor bu yayında, anladın mı yani?
Taksimetre kaçı gösteriyor?
kırk
<laughs>
sekiz.
sekiz mi dedin?
Koptum.
sekiz metre.
sekiz metre mi?
Ya buradan buraya sekiz metre yani, bilmiyorum.
Ulan
Ben
Orada oraya sekiz ise orada çaprazdan yürümezsin.
Keko öyle mi ölçülür? Çaprazdan da yürürsün, öbür taraftan da yürürsün, metrekare.
Yarrağımın kafası.
Çaprazdan ölç ölçersen daha küçük amına koyayım. Daha kötü değil mi ya?
İki, iki kenara yürürsün, çarparsın.
Orospu sen televizyon inçi mi hesaplıyorsun, iki kenara yürüyor.
Öyle.
<laughs> yetmiş beş inç mi çıkacak eve amına kodum?
Metrekare ne? Metrekare.
Metrekare hesaplama nasıl?
Dörde, dörde üç ise on iki metrekare.
Metrekare tam.
Tamam.
altmış dört metrekare işte ya.
Se altmış dört çünkü.
Ali, şimdi ben sana bir şey. Onu demiyorum.
Oğlum.
Evi evi nasıl ölçerim? Evi nasıl ölçerim?
Doğruyu söyledim diye dalga geçildi lan ben de az önce.
Kanka.
Buna bu nasıl bir ortam lan?
Tamam Ali haklıymış. Ali haklıymış. Özür dilerim. Tamam doğruymuş ya bu. Ali'ninki doğruymuş.
Harbi haklı mıymış?
Harbi Ali haklıymış. Şu an şaşırdım.
Vallahi öyle.
Ali haklı diye de ilk kez söyleniyor ya bu yayında. Buna da ayrı bir şaşırdım amına koyayım.
Bayağıdır bunun makarası dönmüyordu.
Ali <laughs> Ali'cim çok çok özür dileriz.
Allah.
Vallahi Ali haklıymış.
Aynen.
Ee, peki atıyorum burası yetmiş metrekare desem başka kaç var?
Evet.
O, bu kaç oda var daha?
Ee, bir tane
Şey var.
Yattığın
koridor
Türk İfşa.
oda var.
var. Bir tane çok komik ya.
Koridor.
Şunun esprisini artık. Bir tane işte eski odam var kanka, biliyorsun o yayınlardayken.
Tamam.
Türkiye ifşa dedikleri o oda. Koridor var.
yirmi metrekare orası.
Ben bu orospu çocuklara gülecekse çıkacağım ama kanka.
Kanka niye adamın
Bunu böyle yapacaklar.
Tamam tamam kanka pardon.
evine gülüyorsunuz? Allah Allah, adamın on
Gülmüyoruz
Ya oğlum
numara.
ya, gülmüyoruz ya.
gülmüyoruz, gülmüyoruz amına koyayım ya.
Allah
Espri
Ben Türkiye ifşa kısmına güldüm kanka, eve gülmedim.
Allah. Ayber senin daha evi. Burada kimsenin evi yok oğlum. Evi yok burada kimsenin.
Ya adamların
Adam ev
Senin kocanın evi yok.
tek yaptıkları bana Aslan Max, Türk ifşa, arka plan kötü.
almış ya.
Ya her gün bak şu muhabbeti yaşıyorum. Selamünaleyküm diyorum. Aleyküm selam kanka. Senin eski arka plan vardı ya. Yarram gibiydi bu falan yapıyorlar. Ben bunu hep çekmek zorunda mıyım kanka mesela?
Ya
Değilsin kanka.
Yani
yarrağımın kafası. YouTube'da beş yüz bin izlenmiş türküm var lan. Neler söyleniyor orada?
O, kimin lan?
ee, bana ne? Ben alakadar etmez. Bana ne? Bana ne kardeşim? Ben muhabbeti şunu anlatıyorum. Koridor var kanka.
<laughs> Tamam.
Bu oda var.
Eski odam var, mutfak var, tuvalet var. Bu kadar.
Hacım hayırlı uğurlu olsun.
Banyo yok mu?
En güzelini yapmışsın. Vallahi diyorum alarak da. Bu chat ben
Evet.
Bilezik bilezik.
de neden alamadım onu da söyleyeyim. Neden alamadım? Bu chat'tir sebebi. Bak kazanma sebebim de bu chatken harcama sebebim de bu chat'tir benim. Her bir oyun çıktığında skinini al ayıplarlar. Abi şu oyun çıktı ayıplarlar. Abi en yüksek ultimate'ini al. Abi FIFA'da paketi açalım N B A. Bak bu akşam yiyeceğiz belki.
Bir dakika. Sen bugün ne kadar paket açacaksın Kemal?
Ne kadar açalım? Mesela bak döneyim chat'e sorayım bir. Ne kadar açalım chat?
Kanka Kemal jrokez kaç yatırmıştı chat?
Kaç para harcayalım bugün?
Bir dakika, jrokez kaç yatırmıştı? dört yüz altmış mı?
Ye
yirmi iki bin.
Bak.
yirmi iki bin lira kanka, senin bir otuz K atman lazım.
Ya bir chatte, bir chatte açılış fiyatı on bin T L'den başlar mı kanka? Bir oyuna para yatırılacak ve bu yatırılacak para on bin liradan başlar mı?
Kanka bir dakika, sen gerçekten sen gerçekten on bin lira mı yatıracaksın?
on bin T L ile mi başlıyorsun?
Onu söyle bana.
Hayır oğlum, minimum okudum yani.
on beş
Minimum okudum on bin lira, anladın mı? Chatte.
otuz at kanka.
on bin at diyorlar, yirmi at diyorlar.
Kanka siz şaka olsun diye yapıyorsanız vallahi uçağı yok Cem'in ya. Bu muhabbete dönüyor yani.
Kemal hayır işlemek isteme.
Bu.
Kemal hayır işlemek ister misin lan?
Ebocuğum bak senin de kaçırdığın şöyle bir şey var güzelim benim. Bizim işimiz de bu şimdi yani. Bu, bu nasıl bir şey oluyor biliyor musun? Bir inşa, bir müteahhitin inşaatına demir alması gibi bir şey Ebocuğum. Biz de FIFA'da paket açıyoruz, şey alıyoruz, işimize yatır.
Yarram.
Rahmetli babaannemin öyle güzel sözü vardı ki Kemal'e, ağız kaşarı derdi. Öyle bir ortamda böyle var ya. Tam o bak böyle. Olayı öyle bir çeviriyor ki sen suçlu oluyorsun. Lavuğa diyorsun ki on oğlum on K nedir ya, en az on K nedir oğlum?
O adam adam
Yani yi...
Uçağı
gidiyor.
Ama
uçağı yok canım ya.
Adam gidiyor kat karşılığı alıyor çimentosun demirini. Ne yapacaksın sen? Kat karşılığı mı alacaksın?
Uça uçağı var mı?
Oğlum niye? Adamlar da bana mesela like atıyor. Like karşılığı on bin lira at abi diyor. <laughs> YouTube'da geliyor like atıyor. Aynı mesele, işe yatırım işte. Ya şimdi bir tane <laughs> ya bir rentekarın önünde araba olmadığını düşünün ya.
Hiç sikimde değil.
Bu kadar basit, anladın mı bu olayı yani? Almış evi, ne yapacaksın? Eve sen oturup evde.
Mahmut abi.
Vallahi ödediğiniz parayla bu kadar anca kardeşim şive yapabiliriz. Kusura bakmayın. Daha da fazlası yok. Bu kadar dediniz, şu kadar konuşursunuz. Ben daha da fazlasını anlatmam.
Bak sana ne dediler bu arada. Bak bir de yüksek bir abonem söyledi. Adam on sekiz aylık abone kanka. Sen yenisine bu alışırsın. Bunlar sana gelecek ya bu. O evi sattıracak. Hepsini kumarda mumarda yedirtecek sana.
Büyük ihtimalle, büyük ihtimalle.
<laughs> Bunlara kumarda karı kızı yedirtecek sana tüm evinin parasını, bak iyi izle.
E kardeşlerim oğlum yemesin mi ya?
Bak valla.
Arkadaşlarım değil mi bu adamlar benim?
Ebo gün sonun bir tane büfede susurluk tost ayran.
Doğru diyor.
Ben diyeyim sana.
Net ama onun da tadını hiçbir şey vermez Ebom. Onu da
Bilenler lan.
Onun tadını öyle güzel bir şeyler var ki Kemal'cim.
söyleyeyim yani. Bilenler billahi.
<chuckles>
Tartışılır bu yayın bitince.